İki haftadır güneş görmedim. Ve kokunu her düşlediğimde daha çok yanıyor gözlerim. Bir yere gitmeliyim, bir yere. Nerede bulamıyorum. Yaşamanın daha da incelmediği, yok oluşumuzun büyük zarafeti içinde, titrek ve doyumsuz olduğu bütün zevklere. Varoluşumu nerede kaybettim hatırlamıyorum. Aylardır huzurlu uyumadım. Ve kokunu her düşlediğimde daha çok yanıyor gözlerim. Annem eskiden hep kitap okurdu o kırık kanepede. Her akşam üzeri ben yorgun eve geldiğimde, üzerimde heyecanın yükleri, soluk bir kıvılcım gibi dilenirken, hayatın her umudunu barındırarak bir gün kayboldu. Manisa'daki o dağ evi ve çocukluğumun alelade tebessümü. Siren sesleri halen çalıyor. Kalbimin attığına emin değilim. Ve kokunu her düşlediğimde daha çok yanıyor gözlerim. Dudaklarım bir çıkış arıyor bu şehirden. Bir anlayış, bir sevgi, bir yuva. Sarhoşluk ve notalar artık bastırmıyor çaresizliğimi. Aynaya baktığımda gördüğüm tek insan, çizgilerine anlam veremediğim artık. Uzun süredir dönmedim dünyaya. Kimliğimi anımsamıyorum. Ve kokunu her düşlediğimde daha çok yanıyor gözlerim. Omuzlarımda bir savaş yükü, korkularımın atlası, sorgu ve nefret imgeleriyle zamanın büyük belirsizliği içinde ince bir ipe bağlanarak yaşamaya çalışıyorum. Geri dönecek gücüm kalmadı. Önümüzdeki yolu bilmiyorum. Ve kokunu her düşlediğimde daha çok yanıyor gözlerim.